Değerli arkadaşlar, ismim Bülent Kara. Bugün sizlerle korelasyon analizini yapacağım. Hepinizin çok rahat anlayıp S P S S analizini yapıp Word tablosunda yorumlayabileceği bir konu kıymetli arkadaşlar. Analizimize başlamadan önce korelasyon analizi nedir? Kısaca anlatayım. Değerli arkadaşlar, korelasyon analizi regresyon analizinden farklı bir analizdir. Regresyon analizlerinde bağımlı ve bağımsız değişkenler arasında bir analiz yapılır. Oysa korelasyon analizinde bağımlı ve bağımsız değişken koşulu aramadan iki değişken arasındaki ilişki analiz edilir kıymetli arkadaşlar. Yani değişkenler arasında anlamlı bir ilişki var mıdır? Varsa hangi düzeydedir? Değişkenler arasındaki bu ilişki zayıf düzeyde midir? Orta veya güçlü düzeyde midir? Korelasyonda bunun analizi yapılır ve bugün de sizlerle bu analizi yapacağım arkadaşlar. Biz daha önce burada şu anda görüyorsunuz S P S S programında yüklemiş olduğumuz benim daha önce iki ölçeğim var. Bu iki ölçeğimden biri öğretmenlerin örgütsel bağlılığı, diğeri öğretmenlerin örgütsel vatandaşlık davranışı. İşte bu arkadaşlar, e, bunu yapalım. Önce yorumlayalım. Sonra e, değerli arkadaşlar Word'e aktarıp e, analizlerini oradan yorumlayarak yapalım kıymetli arkadaşlar. Şimdi çok değerli arkadaşlar başlayalım analizlerine. Analyze'dan hemen geliyoruz. Correlate. Şu üst bölüme baktığımızda evet arkadaşlar karşımıza geldi. Şimdi arkadaşlar ne yapacağız burada? Biz T-testinde, Anova testlerinde olduğu gibi korelasyon ve regresyon analizlerinde de ölçeklerimizin yani değişkenlerimizin ortalamalarıyla çalışmamıza devam ediyoruz. Ve bu ortalamalarımızı karşılaştırıyoruz. Şimdi ortalamalarımızı sağ bölüme geçirelim. Ortalamalarımız neredeydi? Ölçeğimize ait ortalamalar işte buradaydı. Burada değerli arkadaşlar başka ne görüyoruz? Ee, bir de aynı zamanda benim örgütsel vatandaşlık davranışına ait dört tane alt boyuta ait ortalamalar da burada var. Bunlar dursun. Sadece iki ana değişkenimize ait bir bağımlı bir, bir bağımsız değişken. Zaten korelasyonda bağımlı veya bağımsız değişken olma şartı da yoktur. Bunları arkadaşlar sağ bölüme ben şimdi attım. Evet, çalışmamızı buradan devam ettireceğim arkadaşlar. Şimdi ortalamaları buraya geçirdim. Şimdi ne yapacağız? Burasının Pearson olması gerekiyor. Zaten Pearson korelasyon analizini yapıyoruz değerli arkadaşlar.
Ee, şu bölüme indiğimizde two tailed one tailed bölümü var. Burada biz eğer e, değerli arkadaşlar örgütsel bağlılık ile örgütsel vatandaşlık davranışı arasındaki ilişkiyi biliyorsak, ki bizim ortalamalarımız o iki ölçeğimiz, yani negatif yönde veya pozitif yönde nasıl bir ilişki olduğunu biliyorsak two-tailed'ı işaretleriz. Ancak biz bu durumu bilmediğimiz için ve amacımızın da bu ilişkiyi ortaya çıkarmak olduğu için değerli arkadaşlar two-tailed'ı işaretliyoruz. Şimdi şu alt bölüme baktığımızda değerli arkadaşlar şurada flag olan bölüm var. Bu bölüme baktığımızda arkadaşlar bunun bu şekilde işaretli olması lazım. Değişkenler arasında anlamlı bir ilişki ortaya çıktığında analiz, analizimizdeki karşımızda böyle yıldızlı şeklinde çıkacak. Şimdi bu analizi yaptığımızda göreceksiniz arkadaşlar. Ee, analizimizi yapalım. İşte okey diyelim. Bakın arkadaşlar, korelasyon analizi karşımıza çıktı. Şimdi bunu buradan yorumlayalım. Ardından Word tablosunda e, gösterelim ve e, en sonda yorumumuzu yapalım değerli arkadaşlar. Şimdi değerli arkadaşlar buradaki korelasyon tablomuzu biraz yorumlayalım. Şuraya baktığımızda Pearson korelasyon nokta dört yüz kırk olarak karşımıza geliyor. Two-tailed dediğimiz significant bölümü ise sıfır nokta sıfır beşten küçük, yani anlamlı bir ilişki olduğu, örgütsel bağlılık ve örgütsel vatandaşlık davranışı arasında olduğu anlamına geliyor. Kaldı ki zaten sosyal bilimlerde bu korelasyonda genelde e, e, bu değer sıfır nokta sıfır sıfır olarak karşımıza gelir. Buradaki dört yüz seksen bir ise N olarak karşımıza gelen kıymetli arkadaşlar e, bizim anketimize katılanlar toplam sayısı. Şimdi örgütsel bağlılıkla örgütsel vatandaşlık davranışları arasında nokta dört yüz kırk oran, oranında böyle bir ilişki var. Tam tersi örgütsel vatandaşlık davranışı ile de örgütsel bağlılık arasında aynı ilişki var arkadaşlar. Yani buradaki korelasyonda karşılıklı bir ilişki var. Peki kıymetli arkadaşlar, biz bunu nasıl yorumlayacağız? Bazı e, yerlerde, bazı çalışmalarda bunu işte şöyle diyorlar. Yani örgütsel bağlılık ile örgütsel vatandaşlık davranışı arasında işte yüzde kırk dört oranda bir ilişki vardır. Ancak bunun çok uygun olmadığı, çok doğru olmadığı genel anlamda düşünülüyor.
Ee, burada yorumlamayı biz daha farklı, daha değişik yapacağız. Yüzde olarak bunu ifade etmiyoruz. Yüzde olarak ifade edilen bölüm regresyonda karşımıza gelecek. Peki bunu nasıl ifade edeceğiz? Yani bu ilişkinin boyutunu, düzeyini nasıl yapacağız? Ancak şunu hatırlatayım. Bu pozitif yönde bir ilişki var. Zaten şurada eksi olmadığı için ilişkinin pozitif yönde olduğunu rahatlıkla söyleyebiliriz. Şimdi bunu bir Word tablosunda veya PowerPoint tablosunda görelim. İşte örgütsel bağlılık değerli arkadaşlar ve örgütsel vatandaşlık davranışı nokta dört yüz kırk oranında bir ilişki var. Bunu e, yorumlayacağız şimdi değerli arkadaşlar. Bu ne anlama geliyor? Aynı şekilde örgütsel vatandaşlık davranışı ile de e, yine nokta dört yüz kırk olduğunu rahatlıkla söyleyebiliriz arkadaşlar. Şimdi bunu yorumlayalım. Yorumlamadan önce literatürden ben size bir alıntı paylaşayım. Şurada okuyalım beraber. Literatürde farklı sınıflamalar olmakla birlikte genelde sıfır nokta sıfır sıfır ile sıfır nokta otuz arası zayıf, otuz bir nokta kırk dokuz arası orta, sıfır nokta elli ile sıfır nokta altmış dokuz arası güçlü, sıfır nokta yetmiş ile yüz arası çok güçlü ilişki olduğu şeklinde yorumlanmaktadır. Kim bunu böyle söylüyor? Tavşancıl iki bin altıdan bir alıntı yaparak ben buraya koydum. Elbette literatürde farklı sınıflandırmalar olabilir. Buna göre, e, yola çıktığımızda şöyle diyoruz. Şimdi tablomuzu yorumlayalım. Bu benim yirminci tablomdu bu çalışmada. E, Pearson korelasyon analizine göre öğretmenlerin örgütsel bağlılıkları ile örgütsel vatandaşlık davranışları arasında orta düzeyde ve pozitif yönde, eksi olmadığı için ilişki olduğu görünmektedir. Şu R nedir arkadaşlar? R işte budur. Yorumlamalarımızı da bu şekilde alıyoruz. P değeri de sıfır nokta beşten küçüktür arkadaşlar. P değeri hangisiydi? İşte bizim şu two-tailed dediğimiz sıfır nokta beşten küçük olan P değerimiz. Onu da ne yaptık? Tablomuza koyduk. Peki kıymetli arkadaşlar, bu iki değişkenli arasında, iki değişken arasında bir korelasyondu. Biz çoklu bir değişken yapsak korelasyon nasıl olur? Vallahi hiç fark etmez değerli arkadaşlar. Onu da yapabiliriz. İstediğiniz değişkenleri koyup aralarındaki bağlantıyı, korelasyonu yapabiliriz. Mesela yine S P S S programına gelelim. Bunu silelim arkadaşlar.
Kaydetmeyelim. Şimdi buraya geldiğimizde Analyze'dan Correlate üst bölümüne geldiğimizde şu örgütsel vatandaşlık davranışını geri yükleyeyim ve örgütsel vatandaşlık davranışının alt boyutlarını karşı tarafa geçirelim. Böylece örgütsel bağlılık ile örgütsel vatandaşlığın alt boyutları arasında bir korelasyon yapalım. Alt boyutlarında yardımlaşma, centilmenlik, vicdanlılık ve sivil erdem alt boyutları vardı. Ee, yapalım arkadaşlar bunun e, korelasyonunu. İşte karşımıza tablo geldi. Örgütsel bağlılık, örgütsel vatandaşlık davranışının bir alt boyutu, ikinci alt boyutu, üçüncü alt boyutu, dördüncü alt boyutu bu şekilde karşımıza geliyor. Burada da bir simetri olduğunu görüyorsunuz. Şöyle baktığımızda tablonun şöyle sağ tarafı ile şu tarafı aynı şeyler arkadaşlar. Birbirinin simetrisi. Aynı bölüm olduğu için e, bunu bu şekilde tabloyu almış. E, S P S S bu şekilde karşımıza bir analiz yapıyor. Mesela örnek verelim değerli arkadaşlar. Örgütsel vatandaşlık davranışının centilmenlik boyutu ile mesela yardımlaşma boyutu ne kadar birbirini etkiliyor? Nokta dört yüz on altı. Peki buradan yardımlaşmayı bulalım. Buradan da centilmenlik boyutunu bulalım. Geldiğimizde yine aynı şey. Yani birbirini etkileme olayı budur. Bu şekilde etkiliyor. dört yüz on altı hangi düzeyde etkiliyor o zaman? Ee, arkadaşlar orta düzeyde bir ilişki vardır diyoruz. Peki değerli arkadaşlar, bunu da e, tabloyu da bu tabloyu da e, PowerPoint'e attığımızda nasıl bir tabloyla karşılaşıyoruz? İşte karşımıza örgütsel bağlılık ile örgütsel vatandaşlık davranışlarının alt boyutları arasındaki ilişki karşımıza geliyor. Bakın ben şu simetrinin sağ bölümünü yaptım, sol bölümünü yapmadım. Aynı şey olduğu için yazmadım arkadaşlar. Örgütsel bağlılık ile örgütsel vatandaşlık davranışının yardımlaşma arasında arkadaşlar nokta iki yüz yetmiş. Centilmenlik arasında nokta dört yüz elli üç. Vicdanlılık arasında nokta iki yüz on üç. Yani burada şunu yaptık. Örgütsel bağlılık ile örgütsel vatandaşlık davranışlarının bütün alt boyutları arasındaki ilişkiyi aldığımız gibi örgütsel vatandaşlık davranışının alt boyutlarının da karşılıklı olarak birbirleri arasındaki ilişkiyi aldık ve yorumladık arkadaşlar.
Yine burada aynı durum var. Literatürde farklı sınıflamalar olmakla birlikte genelde hangisinin zayıf, hangi aralığın orta, hangi aralığın güçlü, hangi aralığın çok güçlü olarak birbirleri arasında ilişki olduğu e, Tavşancıl iki bin altı tarafından bir alıntıyla size göstermiştim. Mesela birinci satırı okuyup bırakalım. Değerli arkadaşlar, Pearson korelasyon analizine göre öğretmenlerin örgütsel bağlılıklarının, örgütsel vatandaşlık davranışlarının alt boyutları arasında pozitif yönde zayıf ve orta düzeyde anlamlı bir ilişki vardır diyoruz. Ayrıntıyı da tek tek yazıyoruz. Kıymetli arkadaşlar, korelasyon budur. Bu şekilde yorumlamalarını yapıyoruz. Değerli arkadaşlar, bundan önce yüklediğim videoları ve yeni ekleyeceğim videoları da daha kolay izleyebilmeniz için, daha kolay ulaşabilmeniz için kanalıma abone olun değerli arkadaşlar. Hepinize çalışmalarınızda başarılar diliyorum. Şimdilik bir sonraki videoda görüşünceye kadar.